Merhaba dostlar, yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bütün takipçi dostlarıma selamlar, sevgiler. Bu videom Finlandiya'dan olacak gene, genelde olduğu gibi. Finlandiya NATO'ya katıldığından beri askeri altyapısını NATO'ya, NATO ülkelerine, NATO standartlarına uydurması gerekiyor ve bunun için de muhtemelen gene istihbarat için, askeri istihbarat için ve bunları eğitmek için personel eleman arıyor ilanla. Kursa katılacak adayların askerlik hizmetleri gibi mecburi askerlikle ilgili olan sivil personel olacağı için bu tamamlamış, yapmış olması şartı yok. Savunma kuvvetlerinin askeri istihbaratı, personel istihbarat kursu için personel arıyor. Kurs kişisel kaynaklardan bilgi edinmeyi muhtemelen sosyal medyadan vesaire, öyle tahmin ediyorum ben, ve ilgili özel becerileri, bununla ilgili özel becerileri öğretiyor. Kursu tamamlayanlar personel istihbaratının çeşitli normal ve istisnai görevlerinde kullanılacakları belirtiliyor bu ilanda. Kurs herkese uygun olması amacıyla, katılımın çok olması amacıyla hafta sonları ve akşam saatlerinde yapılacağı bildiriyor. Yapılan istihbarat araştırmaları farklı geçmişlere, yaş gruplarına ve farklı cinslere sahip kişilerden çok yönlü uygulamalar arıyor bu kişilerden. Yani her yaş grubundan, her cinsiyet grubundan diyelim, her sektörden farklı kişileri istihbarat için, istihbarat bulması için arıyor. Kabul şartları: Finlandiya vatandaşlığı, iyi bir Fince bil becerisi, bilgisi, konuşma becerisi, yazma becerisi, yanı sıra elbette bunlar reşit, on sekiz yaşında en az olmalıdır. Askerlik hizmeti veya savunma kuvvetlerinde önce veya bunlarla ilgili hiçbir deneyim istemiyorlar. Yani her kesimden insanı istihbarat toplaması için, eğitmek için bekliyorlar, başvuruları bekliyorlar. Kursa nasıl başvuruluyor? Serbest bir A dört kağıdına serbest formlarda neden katılmak istiyorsunuz? C V'niz ve bu motivasyon, elbette neden bu kursa katılmak istiyorsunuz? Yani motivasyon bir yazınız olması lazım. Kendi cümlelerinizde serbest olarak A dört kağıdını geçmeyecek şekilde Bu yazılıp ana karargaha gönderilmeli ve mektubun zarfının üzerine de C kodu ile işaretlenmelidir deniliyor. Finlandiya artık Amerika için istihbarat toplamaya başlayacak muhtemelen ki bizde de böyle olmuş ve olmaya devam ediyor NATO'ya katıldıktan sonra. Elbette iş ilanı, başvuruları değişik sektörlerde ihtiyaç doğuyor Finlandiya'da. Bunun yanı sıra Finlandiya'da ekonomi kötüye gidiyor. Bu Ukrayna Savaşı yüzünden Finlandiya'nın büyük telefon operatörlerinden, iletişim operatörlerinden Telia altı yüz yedi yüz kişiyi işten çıkarmayı düşünüyor, giderleri azaltmayı düşünüyor. Bu her personeli, her meslek grubunu, Telia'da çalışanları ilgilendiriyor. Toplamda Telia'da üç bin yüz kırk dokuz kişi çalışıyor. Bunun yanı sıra beş yüz, toplamda altı yüz civarı işten çıkarılacak kişinin olmasının yanı sıra da otuz beş kırk civarında elbette yeni iş pozisyonlar açılıyor sektörde. Muhtemelen bunu içeriden tamamlarlar. Genelde Finlandiya'da öyle olur. Diğerleri de işsiz kalırlar. Dediğim gibi bir yandan hem iş gücüne ihtiyaçları var, bir yandan da ekonomiyi düzeltmek için, giderleri azaltmak için Finlandiya'da işçi azaltıyorlar, işçi giderlerinden tasarruf etmeye çalışıyorlar. Barış arabulucusu olarak gösterilen bizim de müttefikimiz Katar Emiri Finlandiya'ya ziyarete gelecek, resmi bir ziyarette bulunacak. Neden geldiği elbette bir sebebi var mı, arka planı var mı Fin medyasına göre elbette bunlar yazılmıyor ama Katar'ın zengin bir gaz ülkesi, enerji ülkesi olduğu ve bütün ülkelerle ilişkilerini yüksek düzeyde tutmak istediği yazılıyor. Bunlar güzel cümleler, genelde söylenen cümleler ama genelde bunun arka planı varsa bile sonradan meydana çıkıyor. Muhtemelen bir barış gene görüşmeleri için veya başka konular için, bizim bilmemizi istemedikleri konular için Finlandiya'ya gelecek. Biliyorsunuz Katar emiri Cumhurbaşkanımız ile de çok iyi geçiniyor ve muhalefet Katar'ın yatırımlarını muhalefet etmişti ve bunu da bizler anlayamamıştık. Katar emirini diğer Arap ülkeleriyle bir tutmuştu. Elbette Örnek alınacak bir ülke değil ama Katar emiri, Katar devleti Türklere bağlı olan tek Arap devleti Osmanlı İmparatorluğu yıkıldıktan sonra, bunu yıktıktan sonra Katar emiri iki günlüğüne gelecek, resmi bir ziyaret olacak. Finlandiya'nın Cumhurbaşkanı Alexander Stubb da ev sahipliği yapacak, bununla görüşecek. Finlandiya'nın medyası veya muhalefeti niye geliyor, niye yatırıma geliyor, belki de gerçekten yatırım yapmaya geliyor diyerekten bakın yazılar yazmıyor. Gerçekten bizim bu medyamız öküzün altında bazen buzağı arıyor. Genelde elbette haklılar, sormada haklılar ama sorma şekilleri çok ama çok insanı veya yapılacak olan işleri yıkma niteliğinde. Bakın tank palet fabrikası Katarlılara satıldı diye ve bunun gibi bir sürü haber yapıldığını hepiniz de hatırlarsınız. Batılı bu şekilde ayırt etmiyor. Katar emirinin üç eşi var örneğin. Bunu, bunu ön plana çıkarmıyor. Batı menfaatine bakıyor. Biz ise başkalarının menfaatine bakıyoruz muhtemelen. Kendimizin, kendi halkımızın muhalefetine bakmıyoruz. Bunu daha önce de gördük. Hepimiz yapıyoruz bunu. Bütün sağcımız da, solcumuz da, hükümetimiz de, muhalefetimiz de yapıyor. Düne kadar Sisi'ye diktatör diyen Erdoğan dahi bunun kendi bizim halkımız için yararlı bir politika olmadığını seneler sonra anladı. Elbette akıp gürleyebilirsin o zaman ama bunu uzun vadede yapamazsınız. Devletler bu şekilde yönetilmez diye ben düşünüyorum. Çünkü öncelik o yönettiğiniz devletin halkı olmalıdır. Kişisel düşünceler veya siyah beyaz doğru yanlış diye olmuyor. Politika bunu kaldırmıyor maalesef. Finlandiya'da yaşayan dostlar bugün sizlere Türkiye'den sıcak hava gönderiyorlar. Sıcak hava Türkiye üzerinden ve Türkiye'den gelen sıcak hava bu hafta sonu Finlandiya'nın havasını ısıtacak. Gerçekten Türkiye üzerinden, yani Güney Avrupa'dan sıcak havanın geleceği, hatta geldiği Finlandiya haberlerinde, hava durumunda belirtiliyor. Bu hava sıcaklığının, bu sıcak hava kütlesinin Türkiye'de bulunan tatil beldelerindeki hava kütlesiyle aynı sıcaklıkta, aynı derecede olduğu söyleniyor. yirmi beş dereceyi güney ve doğu kesimlerinde sıcaklık yirmi beş dereceyi aşabileceğini söylüyorlar. Hatta yirmi altı dereceye çıkabilecek yer yer bölgelerin olduğu anlamına geliyor deniyor haberde. Hadi bakalım, memleket havasını aldınız, iyisiniz. Finlandiya'da sorun sorunsuzluk diye ben daha öncelerde video yapmıştım. Gençler aksiyon istiyorlar. Gerçekten Finlandiya çok Sessiz, çok sakin bir ülke. Suçların neredeyse olmadığı derecede az bir ülke. Olmayan bir yer yoktur, onu da söyleyeyim. Zorbalık yapıyor gençler, macera arıyorlar. Helsinki yakınlarında bulunan <laughs> Kerava'da, Kerava'nın merkezinde geceleri gençler şişelerle ses bombası attıkları, insanları rahatsız ettikleri bildiriliyor. Polis bölgeyi düzenli olarak geliyor, kontrol ediyor ama gençler şişe bombalarıyla veya havai fişeklerle orada yaşayan sakinleri, bölge sakinlerini zorbalık yapıyorlar, rahatsız rahatsızlık veriyorlar. Belediye de bununla ilgili harekete geçmesine rağmen gençleri bir türlü bunları yapmaktan alıkoyamıyorlar. Okulla beraber işbirliği yapıyorlar. Önleyici tedbirler almaya çalışıyorlar ama şimdiye kadar bu etkili olmuş değil. Finlandiya'da sorun sorunsuzluk diyorum ben. Gençler macera arıyorlar. Hatta bazı gençler bakın okul zorbalığı yaptıkları için birçok arkadaşlarını travmaya yol açıyorlar, yetişseler dahi. Finlandiya'nın da bu tarafı var. Her şey çok güzel ama sorun da bazen sorunsuzluk olabiliyor. Finlandiya'dan sizlere kısa kısa birkaç haber sunmak istedim. Umarım ilginizi çekmiştir. Bir sonraki videomda görüşelim diyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.